He.
Çok iyi. Ne yapalım mı?
Evet, kardan adamınızın ismi ne olsun çocuklar?
Yavaş.
Yavuz mu olsun Göktuğ? Bak kardan adam, görüyor musun anne?
Ha.
Merhaba de, merhaba. Merhaba, bak bunlar elleri.
Bak.
Bak bunlar elleri. Evet, bak bu da burnu, ağzı, gözleri. Taştan. Çok tatlı değil mi?
Anne ben ne yapacağım?
Ha anneciğim, kafanı vurma demire.
Anne ben ne yapacağım?
Tamam işte ya, var ya burada anneciğim. Hayır hayır, kardan adamı bozmak yok.
Hayır. Hayır.
Yanında dursanız da biraz kardan adamın.
Anne bak.
Yan, yanında dursanız da Talha. Sonra kartopu oynayalım beraber biraz.
Anne.
Ay çok tatlı değil mi? Bana bakın bakayım çocuklar. Yanına geçin ama bana bakın. Yanına geç anne. Bana bakın. Göktuğ sen de bak abiyle bana. <laughs> Bakmıyor ya. Orada yok mu kardan adam? Hay Allah. Sadece bir tane var annem. Karas çünkü. Hadi bay bay yapın bana. Kartopu oynayalım.
Bye bye. Bye.
Bay bay. Hadi.